Ölüm aylığı alanların aylıkları yani maaşları nasıl hesaplanır? Ölen sigortalının hesaplanan aylığı dul eşine %50'si. Eşinin çalışmaması veya kendi sigortalılığı nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış olması halinde, aylık bağlanmış çocuğu bulunmayan dul eşine ise %75'i oranında bağlanır. Çocuklarının çalışmaması veya kendi sigortalılığı nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış olması halinde 18 yaşını, lise ve dengi öğrenim görmesi halinde 20 yaşını, yüksek öğrenim yapması halinde 25 yaşını doldurmayanların veya Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık Kurulu kararı ile çalışma gücünü en az %60 oranında yitirip malul olduğu anlaşılanların veya yaşları ne olursa olsun evli olmayan, evli olmakla beraber sonradan boşanan veya dul kalan kızlarının her birine yani çocuklarına %25'i oranında aylık bağlanır. Ölen sigortalının hesaplanan aylığı, sigortalının ölümüyle anasız ve babasız kalan veya sonradan bu duruma düşenlerle ana ve babalar arasında evlilik bağı bulunmayan veya sigortalının ölümü tarihinde evlilik bağı bulunmakla beraber ana veya babaları sonradan evlenenler ile kendisinden başka aylık alan hak sahibi bulunmayanların her birine %50'si, ana ve babaya %25'i, hak sahibi eş ve çocuklardan artan hisse bulunmaması halinde her türlü kazanç ve irattan elde etmiş olduğu gelirinin asgari ücretin net tutarından daha az olması halinde ve diğer çocuklardan hak kazanılan gelir veya aylıklar hariç olmak üzere gelir veya aylık bağlanmamış olması şartıyla ana ve babaya toplam %25 oranında, ana ve babanın 65 yaşın üstünde olması halinde ise artan hisseye bakılmaksızın yukarıdaki şartlarla birlikte toplam %25'i oranında aylık bağlanır. Geleceğinizle ilgili dünya adına yapabileceğiniz en iyi yatırım sosyal güvenliğinize yaptığınız yatırımdır.